Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün örgünüzün bütün alanlarında kullanabileceğiniz şık ve gösterişli bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu modeli battaniyelerde, hırkalarda, kazaklarda, şapkalarda, atkılarınızda da kullanabilirsiniz. Yeleklerde. Yani her alanda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bebe yünü var evde kalan bir ipimle anlatacağım. 3 numarada şiş kullanıyorum. Şimdi 3 düz 3 tersten oluşacak modelimiz. O yüzden 6 ve katlarından oluşan ilmekler atacaksınız kendi ölçünüz üzerinden. Ve artı da 5 ilmek. 6 ve katları artı 5 ilmek. 3 düz 3 tersten oluşan bir model yapacağız. Yani kolay tuğla, kesme şekeri, pek çok ismi var bu modelin. Şimdi ilk etapta benim şu anda 35 tane ilmeğim var. Böyle az sayıda bir ilmek sayısıyla anlatacağım size modeli. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de öreceğim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Ayrıca Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Evet, ilk ilmeğimizi aldık. Ardından 3 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Düz örüyoruz. 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. İlk ilmeğim düz. İkinci ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğim düz. İlk ilmek haricinde 3 tane düz ilmek ördük. Diğer kalan 3 ilmeğimi de ters öreceğim. Siz lastik örgünüzü ördükten sonra da başlayabilirsiniz modele. Ben lastik kurmadan direkt modeli anlatmaya başladım. 3 tane ters ilmek ördüm. Hemen ardından gelen 3 tane ilmeğimi de ayrı ayrı düz örüyorum. Birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim düz. İpimi kendimden tarafa aldım. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde 3 düz, 3 ters uygulayarak sıramızı bitireceğiz. 3 tane ters ilmeğimizi ördük. Şimdi 3 tane düz örüyoruz. Ardından 3 tane ters.
Diğer 3 ilmeğimi düz. 3 düz 3 ters olduğu için model 6 ilmekten oluşuyor. O yüzden 6 ve katlarını uygulayarak ilmek atıyoruz. Ardından 3 tane ters ilmek örüyorum. 3 tane düz. Ve son ilmeğim ilk sıra olduğu için ters örüyorum. Evet, dönüyoruz. Burası örgümüzün ters yüzü ve buradaki bütün ilmekler hepsini ters örüyorum. Bütün ilmeklerimizi ters örelim. Şişinizde kaç tane ilmek attıysanız hepsini ters örerek sıranın sonuna kadar ilerleyip bitiriyoruz. Ben şimdi bu sıramı da bitiriyorum. Bir sonraki sıraya birlikte geçeceğiz. Evet, ikinci sıramızda bitirdik. Biraz olsun kendini model göstermeye başladı. Şimdi göründüğü gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. İlk ilmeğimi aldım. Hemen ardından 3 tane ilmeğim gördüğünüz gibi düz. O yüzden bunların hepsini düz öreceğim, bu 3 ilmeği. Başlangıçta 3 düz, 3 ters, 3 düz de kurmuştuk zaten. O yüzden yine örgünün ön yüzünde aynısını yapıyoruz. 3 düzle başlıyoruz. Ardından gelen 3 tane ilmeğimizi de yine burada ters örüyoruz. Bir sonraki 3 tane ilmeğimiz gördüğünüz gibi düz. Bunları düz örüyoruz. Bu sırada ne görüyorsak onu. Düzleri düz, tersleri ters. 3 tane ilmeğim şu andaki ters. Bunları ters örüyorum. Bu 3 ilmeğim düz. Bir sonraki 3 tane ilmeğim ters. Onları da ters örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde bitireceğiz. Düzleri düz, tersleri ters örerek ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu 3 ilmeğim düz. Bir sonraki 3 tane ilmeğim ters. Bir sonraki 3 tane ilmeğim düz.
Bir sonraki 3 tane ilmeğim ters. Bebek battaniyelerinde çok güzel şık duruyor bu model. Biraz daha kalın olduğunda daha puf puf duracaktır, emin olun. Battaniyelerde değerlendirirseniz şık bir görüntü elde edersiniz. 3 tane düz ve son ilmeğim. Ardından örgünün arka yüzünde örgümüz boyunca hep ters öreceğiz bütün ilmeklerimizi. İlk ilmeğimi aldıktan sonra şişimdeki tüm ilmeklerin hepsini ters örerek bu sıramı da bitireceğim. Bir sonraki sırada sizlerle yine örgümüze devam edeceğiz. Evet, model oldukça belli etti kendisini. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters devam ediyoruz. Örgünün arka yüzüne bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Biz bunu şuradaki haroşa sayımız 3, 5'e tamamlanana kadar devam edeceğiz. Şimdi biz iki dişi tamamlarken beraber ördük. Tarif ettiğim şekilde, ördüğümüz şekilde yine devam edeceğiz. Ve buradaki haroşa sıramızı 5 diş haroşaya tamamlayıp yine tekrar örgümüzü örüyoruz. Evet, bittikten sonraki hali bu. 5 diş haroşamızı oluşturduk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir sonraki modele geçmeden önce burada iki sırada yapacağımız bir işlem var. İlk sıramızda buradaki bütün ilmeklerin hepsini düz öreceğiz. Sıranın sonuna kadar modeli ikinci defa kurmadan önce 5 diş haroşamızı bitirdik. Şimdi buradaki bütün ilmeklerimizin hepsini düz örerek sıramızı bitireceğiz. Örgünün arka yüzünde de yine örgümüze devam edeceğiz. Düz örgüyle ilerliyoruz. Örgünün ön yüzündeki ilmeklerimizi düz örerek bitirdik. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Burada da bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. İlk ilmekle başlıyorum örgümüze. İlmeklerimizi teker teker ters örelim. Sıramızda bitirdikten sonra şimdi modelimizde kaydırma yapacağız. Onu uygulayacağız sıra bitiminde. Ters örgüyle ilerliyorum.
Evet, şimdi modelimizi kaydıracağımız sıramızdayız. Şimdi ilk 3 düzle başlamıştık. Burada ne yapacağız? İlk ilmeği aldıktan sonra 3 düz ilmeğimizi bu kez ters öreceğiz. İlk ilmeğimi ters örerek başlıyorum. İkinci ilmeğim ters ve üçüncü ilmeğim ters. Ardından 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Buradaki 3 tane düz ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3. 3 tane ilmeğimi düz örerek ilerliyorum. 2, 3. Buradaki 3 tane ilmeğimi, düz örgü olan ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3. Ardından 3 tane düz, 1, 2 ve 3. Bir sonraki 3 tane ilmeğimi ters, 2, 3. ilmeğim ters, 3 tane ilmeğim düz, 1, 2 ve 3. Buradaki 3 tane düz ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğim düz. 3 tane düz ilmeğimi de ters örüyorum. Ve son ilmeğim. Örgünün arka yüzünde tüm ilmekleri ters örerek sıramızı bitiriyoruz. Evet, bu sıramızda da gördüklerimizi o şekilde öreceğiz. Artık 3 terste başlamıştık. Burada yine 3 terste devam edeceğiz. Ardından 3 düzümüz var. Bir öncekinde olduğu gibi buradaki sırayı da 5 diş haroşaya tamamlayacağız. Pardon, bir tane fazla ördüm. 3 tane tersimi ördüm. Ardından 3 tane düzümü örüyorum. Bu sıramızı da tarif ettiğim şekilde bitirelim lütfen. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Artık ne görüyorsak onu örerek ilerleyeceğiz. Şimdi ben de sizinle beraber öreceğim. Bu sırayı bitireceğim. Ardından örgünün arka yüzünde tamamen hep ters örüyoruz. Bunu lütfen unutmayın. Örgünün ön yüzünde tersleri ters, düzleri düz örerek ilerliyoruz. Buradaki haroşa sıramızda bakın ilk diş haroşa sıramızı oluşturduk. Şimdi ikinci diş haroşa sıramızı örmek üzereyiz. Burayı da 5 diş haroşa sırasına tamamlayacağız.
Ve iki modelin arasında olduğu gibi bir sıra düz, ondan sonrasında bir sıra ters örüp bu model bir önceki kısma geçecek bu kez videonun başında. Terslerin üstünü düz öreceğiz. 3 düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters şeklinde. Onu da 5 şiş haroşa bittikten sonra bu kez şu ikinci kısımda anlattığımız gibi düzlerin üstü ters olacak bu kez. Yani bu şekilde kendini tekrarlayarak bitireceğimiz bir model olacak. Şimdi ben de öreceğim kamera arkasında. Siz de ne örüyorsanız o şekilde örgünüze devam edin. Kapak fotoğraf için hazırlayacağım ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda anlatımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.